Evet, değerli basın mensupları, biliyorsunuz her ay ilimizdeki aylık asayiş ve güvenlik konuları ile ilgili basınımızı ve basınımız aracılığıyla da değerli hemşerilerimizi bilgilendirme toplantılarına başlamıştık. Bugün de geçtiğimiz Nisan ayına ilişkin Uşak ilindeki asayiş ve güvenlikle ilgili bilgilendirmeleri yapmak üzere burada toplandık. Sizlerin vasıtasıyla da bütün vatandaşlarımızı da saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Yine konuşmama başlamadan önce bugün biliyorsunuz trafik haftası etkinliklerini kıymetli çocuklarımızla birlikte kutladık. Hem trafik haftamız kutlu olsun. Yine önümüzdeki pazar Anneler Günü bizleri yetiştiren, bizler için her türlü emeği harcayan, bizleri canından çok seven annelerimizin Anneler Günü'nü bir kez daha huzurunuzda da bu vesileyle kutlamak istiyorum. Evet, kıymetli basın mensupları, geçtiğimiz Nisan ayında Uşak ilinde terör, kaçakçılık, organize suçlar, mali suçlar, göçmen kaçakçılığı, narkotik, siber, asayiş ve trafik olayları kapsamında bizim 1137 olayımız meydana geldi. Genel olarak bu olayların aydınlatılma oranı ise %84,7 olarak gerçekleşti. Tabii bu olaylarımızın içinde asayiş ve emniyeti etkileyen temel olaylar bizim asayiş olayları gruplandırmamız. Yine bu ay içinde, yani Nisan ayı içinde bu sayı geçen yılın aynı ayına göre 827'den 821'e düştü ve %1'lik bir azalma ivmesi yakaladık. Asayiş suçlarının ya da asayiş olaylarının içinde kişilere karşı suçlara baktığımızda biliyorsunuz kişilere karşı suçlarda son 2 aydır %1, %2'lik bir artış ivmesi vardı. Bu ay, yani Nisan ayı itibariyle %2'lik bir azalış ivmesine doğru döndü. 399'dan 392'ye düştü bu oran ve aydınlatılma oranı da %95,9 olarak gerçekleşti. Mal varlığına karşı suçlarda ise sene başından beri azalış ivmesi devam ediyordu. Aynı ivme Nisan ayında da devam etti. %4,1 azalmayla 197'den 189'a indi mal varlığına karşı suç sayımız. Bu suçlardaki şu an itibariyle aydınlatma oranımız da %60,8 olarak gerçekleşmiştir. Bir diğer konu başlığımız Kadına karşı şiddetle mücadele. Bu kapsamda 66 olay meydana geldi. Burada 43 koruyucu tedbir ve 138 önleyici tedbir uygulandı bir ay içinde. 2 adet de elektronik kepçe takılması gerçekleşti. Bir önceki yıla göre olay sayısı %32 oranında azalma gösterdi. Bu azalma trendi her ay devam ediyor. Bu da bizi sevindirici bir gelişme. Asayiş olaylarında özellikle önleyici kolluk faaliyetlerinin bizim için olmazsa olmazı asayiş uygulamaları dediğimiz uygulamalar. Biz bu kapsamda Nisan ayı içinde toplam 10 uygulama yaptık. Huzur Türkiye, gençlerin korunması, narkotik uygulamaları, motosiklet uygulaması, düzensiz göçle mücadele, umum açık yerlerin kontrolü, salonlar, değişik evler, sabit ve şok yol kontrolleri şeklindeki uygulamalarımız. Bu uygulamalarda arkadaşlar 25.250 araç kontrol edildi. 281.152 şahıs da GBT anlamında sorgulaması yapılmış oldu. Aynı uygulamalarda ele geçirilen önemli suç aletlerine baktığımızda 73 adet ruhsatsız silah, 5 adet de kesici delici alet ele geçirildi. Asayişten önemli operasyonlar bu Mayıs ayının ikisinde oldu ama burada biliyorsunuz 45 adet ruhsatsız tabancanın parçalanmış halinde işte kabza, namlu, şarjör ve benzeri arkadaşlarımız ortak bir çalışmayla ilimizde burada durdurmuş oldukları bir araçtan bu malzemeleri ele geçirdiler ve bunların kötü niyetle suç amaçlı kullanmasını da önlemiş oldular. Değerli basın mensupları, bir konumuz aranan şahıs yakalamaları biliyorsunuz. Bu konuda da Nisan ayı içinde ilimizde 187 kişi yakalandı. Haklarında kesinleşmiş mahkumiyet kararı olanlardan. Bunlardan 169'unun 0-5 yıl, 12'sinin 5 ile 10 yıl, 6'sının da 10 yıl üstü kesinleşmiş hapis cezası oldukları tespit edildi. Bu sayıda geçen yılın aynı ayına göre %39.6'lık bir artış anlamına geliyor. Bu kapsamda ben 2-3 tane olay örnek vereceğim. Mesela kasten yaralama suçundan bir şahıs 14 yıl 9 ay 15 gün hapis cezası olan bir şahıs yine yakalandı. Yağma suçundan 17 yıl 2 ay, hırsızlık suçundan 9 yıl 10 ay hapis cezası olan bir şahıs yakalanarak cezaevine gönderildi. Kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele kapsamında toplam 28 olay meydana geldi. 45 şüpheli şahsa işlem yapıldı. Burada da önemli malzemeler var ele geçirilen. Burada doldurulmuş makaron, boş makaron, elektronik sigara, tütün, cep telefonu, tabanca, kuru sıkı tabanca, sahte dolar gibi.
KOM yani kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele kapsamında yaptığımız önemli operasyonlardan bir tanesi 6 adet kapalı kaçak cep telefonunun yakalanmış olmasıydı Nisan 26'da. Yine 18 Nisan'da KOM Şube Müdürlüğümüzce yapılan bir operasyonda 9600 adet doldurulmuş makaron ve 14.600 adet de boş makaron ele geçirilmişti. Aynı şey bu ayın başında da biliyorsunuz 3 milyon 700 bin adet doldurulmuş makaron da yeniden ele geçirildiğini burada ifade etmek istiyorum. Burada önemli operasyonların rakamlarında ele geçirdiğimiz MP5, MP5, makinalı silah, tabanca, tüfek, fişek ve yağma suçu kapsamında düzenlenen senetler. Bu şekilde biz Türkiye genelinde yapılan operasyon çerçevesinde de ilimizde de bu nitelikte bir suç örgütü sayılabilecek bir örgütü çökerttik. 19 şüpheli şahsa işlem yapıldı. Bunlardan 7'si de bu kapsamda gözaltına alındı. Bir diğer başlığımız göçmen kaçakçılığı. Özellikle ilimizde bir ay içinde 6 operasyon yapıldı bu konuda. 8 organizatörle 22 düzensiz göçmen yakalanarak haklarında gerekli yasal işlem yapılması için ilgili makamlara gönderildi. Bir diğer konu başlığımız narkotik suçlarla mücadele. Bu kapsamda da 62 narkotik olay meydana gelmiş. 102 şüpheli şahıs yakalanmış, 6 şahıs da çıkarıldıkları mahkemece tutuklanmış. Narkotik suçlar kapsamında bir ay içinde, yani Nisan ayı içinde ele geçirilen malzemelerin bir kısmına baktığımızda esrar, metamfetamin ve skank olarak bunları topladığımızda 2 kilo 765 gram, yine bonzai bu A4 kağıda emdirilmiş şekilde bunlardan 1303 kullanımlık 52 adet ele geçirildi. Egzasti dediğimiz hap ve sentetik ecza olarak da toplam 60.618 ecza maddesi de bu kapsamda ele geçirildi. Yine narkotik suçlarla mücadelede bir diğer uğraş alanımız polisiye tedbirlerin yanında vatandaşlarımızı bilgilendirmektir. Narko rehber diyoruz biz bunları genel anlamında ve bu kapsamda da 811 kişiye ulaşarak emniyet ve jandarma birimlerimiz gerekli bilgilendirmeleri yapmış bulunuyorlar. Narkotikte önemli operasyon içinde 16 Nisan'da yaptığımız bu 2 kilo 670 gramlık skankın ele geçirilmiş olmasıydı. Bu konuyla ilgili de bir kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Başka bir olay siber mecralarda işlenen suçların önlenmesine yönelik olarak yaptığımız çalışmalar. Bu kapsamda da 66 olaya müdahale etmiş arkadaşlarımız ve 4 şüpheli şahsı da yakalayarak haklarında yasal işlem gerçekleştirmişler. Bizim Okulların açıldığından beri uyguladığımız önemli bir projemiz Güvenli Okul, Güvenli Gelecek. Çocuklarımızın güvenli bir ortamda eğitim almalarını sağlamak için hem emniyet hem jandarma birimlerimiz kent merkezi ve köylerde her türlü önlemi almak için ve denetimleri yapmak için büyük bir çaba sarf ediyorlar. Bu çabayı da sonuna kadar sürdüreceğiz. Bu kapsamda 715 ekip ve 1997 personelimiz görev almış Nisan ayı içinde. Bu kapsamda yine 947 defa okul çevrelerinde, 919 kez umum açık yerlerde, 553 kez de okul servis araçlarında denetim yapılmış. Bu kapsamda da 13.828 şahsın sorgusu gerçekleştirilmiş bulunuyor. Evet, içinde bulunduğumuz trafik haftasında trafik verilerine geldiğimizde arkadaşlar toplam trafik kazası sayısı, bu ölümlü, yaralamalı, maddi hasarlı da dahil. Yine buradaki öğlendeki törende de söylemiştim. Maalesef trafik kazasını sayısal anlamda indiremedik halen. Bu konuda hep birlikte çaba göstermek zorundayız. 86'dan 117'ye çıktı. %36'lık bir artış var. Aynı artış yaralamalı kazalar kapsamında da %38 olarak devam ediyor. Bir sevindirici şey, ölümlü kazalarımızda eskiye göre %33'lük bir azalma gerçekleşmiş olması. Evet, benim değerli basın mensupları, vatandaşlarımıza özellikle Nisan ayı asayiş ve güvenlik açısından değerlendirme anlamında verebileceğimiz rakamlar bunlar, özetle verdiğimiz. İnşallah Mayıs ayını da önümüzdeki ay tekrar sizlerin huzurunda burada veya emniyet ya da jandarmamızda uygun bir yerde tekrar sizleri bilgilendirmek üzere bir araya geleceğiz. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Varsa arkadaşlarımızın sorularını almak isterim. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Hadi son olarak şununla kapatayım isterseniz bu basın toplantımızı. Yine trafikle ilgili vatandaşlarımıza diyoruz lütfen, yani trafik kazalarını sadece emniyet veya jandarmanın aldığı tedbirlerle, yazılan cezalarla azaltmak mümkün değil. Buna vatandaşlarımızın ne olur dikkat etmesi, uymasını buradan istirham ediyorum. Bugün gencecik çocuklarımız geldiler. Onlar inanın trafik kurallarını çok iyi biliyorlar. Sadece ilkokuldaki çocuklarımızın, evlatlarımızın dediklerine bile uyarsanız ki onlar araca bindiğinizde emniyet kemeri takmadan kontağa çalışmanıza müsaade etmeyecekler, bunu bilin. Trafikteyken yine telefonla konuşmanıza müsaade etmeyecekler. Bu sözü verdiler. Lütfen çocuklarımız bize değil, biz çocuklarımıza örnek olalım. Çünkü trafik kurallarına uymak gerçekten çok basit ve bu basit tedbirleri alarak can ve mal güvenliğimizi tehlikeye atmamış oluruz diyoruz. Ve son söz olarak da diyoruz ki arkadaşlar, hayatla yarışılmaz. Teşekkür ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.